60 saniyede temel teknikler serisine hoş geldiniz. Başlıyoruz. Part 1 ve Part 2'den sonra Part 3'e hoş geldiniz. Eşit kenar ayırdıktan sonra ortadaki iplerden bir tanesini alıyoruz, diğerini içinden geçiriyoruz. Bunlar orta hattımız olacak ve düğümümüzü başlatıyoruz. Diğerlerini de içerisinden geçireceğiz. Kısaca anlatmak gerekirse üst tarafta bir çatı şekli oluşturacağız. Bir taraftakinin işlemlerini bitiriyorum. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. İlk başta düğümlediğimiz ip bizim sabit ipimiz oluyor. Yan taraftaki ipleri de içerisinden ikişer tane düğüm atarak sabitliyoruz. Bu sayede üst çatımız oluşmuş oluyor. Aynı şekilde alt kısımlara doğru gideceğiz. Bu düğümümüzün adı elmas düğüm şekli. Şimdi alt tarafa doğru kapama işlemi gerçekleştireceğiz. Yine düğümlerimizi aynı şekilde atıyoruz. İpimizi sabit tutuyoruz. Bu sayede düzgün bir görüntü elde ediyoruz. Sağ taraftaki düğümlemelerimiz bitmek üzere. Şimdi sol tarafa geçeceğiz. Aynı şekilde kapama işlemi yapacağız. İlk düğümümüzü sabit tuttuğumuz iple şekillendiriyoruz. Diğer ipleri ise içerisinden birazcık daha boşluk bırakarak, şekil oluşturarak daha doğrusu düğümlemeye devam ediyoruz. Son kalan ipleri de birbirinin içerisinden geçirerek elmas modelimizi oluşturuyoruz. İlk tekniğimiz yana sarma tekniği, ikincisi çapraz, üçüncüsü de elmas model. Gösterdiğim tekniklerle bu görselleri yapabilirsiniz. Takipte kalın.